Selam millet. Bugün farklı bir oyunla yine karşınızdayım. dokuz yüz on bir operatör oynayacağız. Eğitimden başlayacağız. Eğitimi başlat diyor. Şu anda hiçbir haritam yok. O yüzden kariyere giriyorum. Eşsiz hikayeler. Ee, Kapoley var. Bilmediğim şey, şeylerin hepsi burada. Buradan şeyleri tek tek indireceğim. Kapoley'den başlayalım önce. İndir diyelim. Şehri indirsin, sonra eğitimden başlayalım. Eğitimi başlat. Normal. Şurada şöyle hangi olaylarda ve vakalarda neler yapılması gerektiği yazar her zaman. Şöyle sonraki yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir tane olay var burada. Kulaklık ya da ya da hoparlör kullanımına başlıyor. dokuz yüz on bir operatörü, operatörüyle nasıl konuşursun? Dörten kuralı neredesin? Ne oldu? Ne zaman? Neden? Önce neredesin soracağız. Ne oldu? Ne zaman? Neden? Gereksiz yere dokuz yüz on biri aramıyoruz. dokuz yüz on biri aramaya korkmayın. Ağır kanama, ilk yardım kırıklarda ne yapılması gerek? Kalp krizi belirtileri, ilk yardım ve kalp krizi, felç nasıl fark edilir? Kasırgada hayatta kalma, depremde hayatta kalma, sara nöbeti, epilepsi, boğulma esnasında ne yapılmalı? Bayılma esnasında ne yapılmalı? Bunları böyle ben geçiyorum. Okumayacağım. Oyun esnasında artık bir şekilde yürüteceğiz kariyerimizi. Şöyle siz okursunuz diye şöyle geçiyorum. Durdurup okuyabilirsiniz. Zehirli yılanlar, kayıp çocuk, cinsel şiddet istatistikleri, çağır ya da ilgilen, telefon şakaları vesaire. Sonra başa dönüyor. Devam diyorum.
Operator, it seems like this is your first duty. Shall we begin the training?
Eğitime başladık. Operatör görünüşe bakılırsa görevinizde ilk gününüz. Eğitime başlayalım. Başlayalım.
Your main objective is to manage the teams of police officers, blue, medics, white, firefighters, red. Here you can modify your teams, assign new team members, buy new vehicles and equipment, and watch the report summary. This is also a place where your progress is automatically saved.
Maviler polis, beyazlar sağlıkçı, kırmızılar itfaiye. Diyor ki ayrıca burası ilerlemenizin otomatik olarak kaydedildiği yerdir diyor. Yani biz buradan devam edeceğiz. Eğer eğitimde başarılı olursak. Okey diyorum.
For now, go to Deployment.
Şimdi yerleşimi başlatalım. Yerleşimi başlatalım.
Now you can deploy the teams to different locations in the city. Left click to select a unit.
Bir şehrin farklı yerlerine yerleştirebilirsiniz diyor. Birimi seçmek için sol tıklayın. Sol tıkladım.
Then right-click to send it to any place in the city. The units will find their way if possible. You should remain aware of the hospitals, police, and fire stations as your units may need to drive back to base. You can press space to show or hide the bases.
Space tuşuyla istasyonların görünürlüğünü veya gizliliğini ayarlayabiliyoruz. Okey.
Now disperse your units throughout the city. You might want to use the plus or minus buttons or the mouse wheel to change the zoom level and see the whole city. When you are done, click Start Duty.
Hadi bakalım. Yeni görevimiz hayırlı olsun. Başlatalım.
Now wait for incoming incidents. Here it is. Click New Incident to display the good. Now the unit will go to the designated incident and will do their job if possible. When a unit arrives, the situation overview is available. You can find your team members on the left side and the incident elements on the right side of the window. Move the pointer over any element to see additional info.
Sol taraf bizim ekibimiz, sağ taraftaki olaydaki sağ tarafsa olay.
The team members will do their job automatically. You can also manually pick a team member and choose a task for him using the left mouse button. At least one unit should stay on site until all the elements of an incident will be resolved.
Ona da okey.
Now you have an incoming call.
nine one one, what's your emergency?
Good evening. I need help. Yeah, stupid thing.
What's your name, sir?
I'm Jacob Kobus.
Click the dialogue option of your choice to progress through the conversation. Usually, you should ask for the detailed address first if it hasn't been determined. Until the conversation is finished, the time slows down.
Diyaloğu biz oluşturuyoruz. dört N kuralı neydi? Neredesin? Ne oldu? Ne zaman? Bir şey daha vardı, unuttum.
So, can you help me?
Where are you calling from?
Neredesin diye bir soralım.
Around.
Why'd you call nine one one?
My cat climbed up a tree and can't go down. It's very dark. Could you send firefighters?
İtfaiye ekiplerini göndereceğim.
I'll send the fire department.
Thank you. I'll be waiting.
Now, decide who should be sent to the incident. You can also choose to ignore an incident if you decide that there is no need for an intervention. Click on the address to center the camera over the incident if you are not sure which one it is.
Şu itfaiye ekibini yollayayım hemen.
Maintain the public order and save people from harm to earn a good reputation. Carry on until the end of your duty.
İyi bir itibar kazanmak için kamu düzenini ve insanları tehlikeli durumlardan koruyun. Görevinizin sonuna kadar devam edin. Tamam.
Yeah, I'm leaving that later. That's gonna be nine zero one. Show me to the other ten one.
twenty-two forty-seven West Monroe.
Uh,
Standing by.
Herhangi bir çağrı yok. Herhangi bir sorun yok. Güzel.
eleven twenty-five, can you go to the radio room?
Aa dur, şurada hızlı şey araç varmış. Görmedim ben.
Affirmative.
Kes önünü, kes önünü.
Show me to the other ten one.
Güzel. Kırılmış kemik var. Bir kişi düşme sonucu yaşanan kemik kırılmasını rapor etti. Ona bakacağız. Hemen çağrıya bakalım.
nine one one, what's your emergency?
Bu arada hemen ambulansı şuraya yönlendireyim. Sonra çağrıya devam edelim. Neredesin diye hemen soruyoruz.
Ma'am, where are you? I'm sorry, ma'am, what's burning?
It's burning. Send in the fire brigade immediately, please.
Okay, ma'am, I need you to calm down. What is burning?
My car! There's a smoke coming from under the hood. Send in firefighters.
Araçtan çık.
What I want you to do is get away from your car right away. Do it as safely as you can, okay?
Okay.
Tamam, itfaiye ekiplerini göndereceğim.
Okay, I'm sending the fire department.
Well, I'm waiting.
Reporting. Affirmative. Case resolved.
You got any uh, F T Os with a P P O in twelve?
Çözülen üç, itibar üç. Güzel. Verimlilik yüzde yüz. Nakit on üç bin. Oo, nakit severim. Yeni bir olay daha. Neymiş? Araç hırsızı. Bir araç otopark, otoparktan çalındı. Dur. Hemen şunun şurada bir önünü keseyim.
On my way.
Bak bu buradan böyle aşağıdan gelsin. Yukarıdan gelsin. Bu da aşağıdan gelsin. Tam ortada şurada bir yerde kesecekler.
Injured on board.
You got Any uh, F T Os with a P P O in twelve?
Concern
Ten four.
Any
Güzel. Olayın çözülmesine otuz beş saniye var. Şimdi ne geldi? Tıbbi destek lazım. Bir kişi aşırı dozda ilaç kullandı. Kritik tıbbi desteğe ihtiyacı varmış. Ambulansı hemen sana yolluyorum. Şunu yolluyor hemen çünkü onda hasta var. Çağrı geldi.
nine one one, what's your emergency?
Hello, I would like to order a big pepperoni with extra cheese, please. I...
Excuse me? You've reached nine one one.
Yes, I know. Oh, and two cans of soda.
Ma'am, do you have an emergency?
Bak bu işte bir terslik var.
Yes, I do.
Bunu hemen acil durum mu diye sordum ben. Fakat konuşamıyorsunuz.
And you can't talk about it because of someone in the room?
Yes, exactly.
Yaralandınız mı?
Do you also need medical attention? Is somebody hurt?
Yes, do you know how long it will be?
I have an officer about a mile away. I'll, I'll send it right away.
Yes, please.
Can you stay on the line with me?
No, thanks. I hope we'll get here soon.
All right, the officers are coming.
Şuraya hemen bir polis ekibi yolluyorum. Şuraya da bir itfaiye yolluyorum hemen. Neymiş? Kedimin sah- kedinin sahibi evcil hayvan ağaçtan inmediğini rapor etmiş. Ay başlayacağım kedine ya. O kedi bize bir süre durur durur ondan sonra o aşağı iner. Hep, hep aynısını yapıyorlar. Ağaca çıkıyor ondan sonra da bir süre bekledikten sonra iniyor. Ağaç çok yüksekse belki inemeyebilir.
eleven twenty-five, can you go to the radio room?
Güzel. Şimdilik her şey yolunda. İtibarımız sekiz. Verimlilik düşmüş yüzde seksen dokuz. Çözülen olay altı. Yeni bir çağrı daha geldi. Neymiş? Kalp krizi rapor edilmiş. Kişinin acilen hastaneye kaldırılması gerekiyor. Tıbbi destek. Hemen dibinde bir ambulans var, onu yolluyorum sana.
We're under fire. Need backup. Need backup.
Ateş altındayız. Destek istiyoruz diyor. Dur.
Reporting. Affirmative.
Şuraya da bir ambulans lazım.
Injured on board.
We are ready.
nine one one, what's your emergency?
Help! I can't breathe. I'm trapped in the car.
Sir, keep calm. Where are you?
Şurada aşağıda gördüğünüz gibi şey var. Buradan adresi hemen bulacak. Ben de onu oraya yollayacağım. Şurada bir tane boşta ambulansım var. Onu da buraya yolluyorum. Ateş altındayız, destek istiyoruz dedi. Oraya bir destek yolladım. Ambulans da yolda. Ha, az önceki şey, arabanın altına sıkışan adam. Ona da hemen bir ambulans yollayayım.
Reporting.
Pardon, onu itfaiye gitsin. Arabayı yalnız itfaiye halleder. Oo, bir ambulansa daha ihtiyacım var. Hangisine yetişeceğim? Şurada bir tane daha var. Onu da buraya yollayalım. Şunun işi bitse şu aracın altında kalan adamın yanına yollayacağım ben.
Injured on board.
Bu ambulansı da buraya yolla.
We need an ambulance here. Standing by.
Güzel, buradaki iş işimiz de bitti.
I'm listening. Heading over there. We are ready. I copy. Going there.
Reporting. On my way.
Olay neymiş? Halka açık yerde içki içiyor. Tamam, oraya da bir polis yolladım. Yeni çağrı var.
nine one one, what's your emergency? If you can't talk, please press any digit on your phone, okay?
Kapat ve yeniden ara.
Hello, sir. We got a nine one one call from your phone. Do you have an emergency?
Uh, excuse me, it's my phone. I accidentally called nine one one.
Sir, are you having an emergency?
No, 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 I'm not.
Please lock your phone and make sure you won't call nine one one by accident again, okay? That way you won't take up an emergency line for more important calls.
Of course, uh, I'm sorry.
Tamam, burada yoksa burada da bir sıkıntı yok. Yukarıda zaman çizelgemiz var. yirmi saniye, on, yirmi saniyemiz kalmış. Eğitim tamamlıyorduk ya. İtibar yirmi, verimlilik yüzde doksan beş, çözülen olay on bir, nakit on üç bin. Güzel.
On my way. Case resolved.
Şurada ceza kestik. Şuradan hastayı aldık. Aşağılarda bir sıkıntı yok ama şunları bir yerine geri yollayalım.
Understood. We are ready. Affirmative.
D thirty-nine is gonna be at ninety-one. I think I'm gonna top.
Standing by.
Güzel bak. Sesli parti çözüldü. Araç hırsızlığı çözüldü. Ağaçtaki kedi, kırılmış kemik, araç hırsızlığı, küçük araç yangını. Yine ağaçtaki kedi, aşırı dozda ilaç, kalp krizi, kırılmış kemik, gizli pizza, boş çağrı, görmezden gelindi artı iki bak. Boş çağrı olduğu için boşa attı. Aracın altında sıkışma, kesici silah yaralanma, sokak işçileri. Hepsi çözülmüş. Toplam karımız yirmi yedi bin lira, yirmi sekiz bin lira para kazanmışız. Hapiste iki tane suçluyu hapise atmışız. Faturalandırılan dokuz. Ceza kestik yüksek ihtimalle. dört kişiyi hastaneye kaldırmışız. Ölümümüz yok. Şükür. İyileşmiş, yardım edilmiş sekiz kişi ve itibarımız yirmi yedi. Verimliliğimiz yüzde doksan altı. Mükemmel bir durumdayız. Şimdi buradan geri diyorum. Oyunu burada bitiriyorum arkadaşlar. Buradan tekrar devam edeceğim.